Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir Wild Rift videosuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle beraber dereceli de akıyoruz. Bu maçı kazanırsak da Zümrüt dörde çıkıyoruz arkadaşlar. Rakibim Darius, Darari Darari Darius. Ee, şöyle bir saniye hızlıca kartlığı çıkarıp şunu yapayım. Telefonda ısınmasın, fanımızı takalım, oturtalım. Nice, çok güzel.
Eskiden yıldızların bile ötesi.
Ee, o Ahri gördüm orada. Ahri gördüm, sonra da görmeyi bıraktım. Yok oldu. Arkadaşlar karşıda Garen var. Darius mu dedim ben az önce? Garen var. Garen biliyorsunuz yakıncı bir şampiyon ve uzakçılara karşı ee, böyle şey, bazen sıkıntı yaşayabilen bir şampiyon.
Çekicim daha ağır hissettiriyor.
Ben de Garen'i görerek aldım. Aslında başka bir şey oynayacaktım. Garen görünce de aklıma geldi. Canım çekti bir de. Jayce seçiminde bulundum. Garen şimdi bana karşı arkadaşlar çok fazla bir şey ben istemediğim sürece yapamayacak. Öyle bir güzelliği var. Ha, yani W'sunun gerçi güçlendirilmesinden sonra yine fena değil.
Bizi kaosa sürüklüyor.
Zayıf bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum Garen'in. Ama Jayce biraz avantajlara sahip. Nedir bu avantaj? İstersem yakıncı olup zaten Garen'le kafa kafaya savaşa girebilirim. İstersem de sadece uzaktan Garen'i dürterek minyon kesebilirim. Şu an yakıncı bir şampiyon olsaydım belki Garen beni tıkır tıkır dövmeye çalışıyor olacaktı. Ama hiçbir şey yapmıyor. Hatta şimdi ben bir tane vurdum ona.
Bunu yapmak zorundayım.
Şimdi de bir yakıncıya geçelim. Bir de onu ittireyim. Hiç E'yi döndürtmedim. Bakın gördünüz mü? Olay bu işte. E'sini döndüremedi bile.
İlerlemiş.
Yani o E'si bana gelmeden adamı zaten uzaklaştırdım. Ben vereceğim bütün hasarı verdikten sonra çi- çiçeğini de kırayım. Hiçbir şey ileride yaramasın ona. Topla şimdi onları. Güzel. Canı eksikken alacağını
Bugünün yok oluşu, geleceğin kurtuluşu.
direkt burada sıçrayı koydum. Çünkü Kayn çok doğru zamanda çok iyi bir yerden iyi bir şekilde geldi. Gafil avlandım gerçekten. Şimdi sıçrama olsaydı keşke. Kayn kendi hayatını kurtardı orada benim sıçrama alarak. İnanılmaz. Orada sıçrama olsaydı zaten sıçra, ulti, Q, E, Ignite, bir de düz vuruş bıraksam arada pertti zaten yani. Kombomuzu yapsaydık. Jayce oynamanın en büyük sıkıntılarından biri arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde sürekli skill atıyor olmanız gerekiyor. Ona dikkat etmelisiniz yani. İki tane skor sesi geldi. Bu arada bizim takımımız bu şekilde. Rakip takımı da gördünüz, bizi de gördünüz. Çok fazla minyon benim burada birikiyor. Bunu biraz avantaja çevirmek istiyorum. Koridoru burada dondurmak istiyorum.
Önemli olan bilim değil, ürettiği.
Bir deneyeceğim bakalım. Garen tatava yapar mı yapmaz mı bu muhabbeti ama biraz dövelim. Tamam, E'sini yemiyoruz. Burada tutacağım.
Benim şu an geri dönmek isteyeceğim nokta burası değil. O yüzden bekleyebilirim. Garen geriye döndü.
İhtimallere meydan okumazsak başarısızlık kaçınılmaz.
Biraz minyonları ayarlı bir şekilde iteceğiz arkadaşlar. Hepsini değil. Büyücü minyonları özellikle hayatta bırakırsanız koridor her zaman iter. Hangi koridorun büyücü minyonu daha fazlaysa o koridor iter. Çünkü en yüksek hasarı büyücü minyonlar veriyor, çıkartıyor. Şöyle vuralım. Arabalar da aynı anda öldü. Şimdi adam minyonları geldi zaten. Gördüğünüz gibi yine koridor aynı yerde donuk bir şekilde bekliyor. Ama bu sefer kendisi body bir şekilde baskı yaptı. Buna da engel olamayacağız zaten. Yapacağımız bir şey yok. Koridoru eşit noktaya getirdi. Benim çiçeği Master Yi mi yemiş ya? Çiçeğim yok. Bir tane vuralım. Pasifi kapansın.
Gerekirse daha ağır. Yanımda mısın?
Tamam. Şunu alalım. Aslında eşyayı bitirdim ama bir dalga daha ittirmek istiyorum. Çünkü Garen yeni geldiğinden dolayı aynen burayı itecektir. Karşı ittirmemizi yapmamız gerekiyor. Bana saldırmak istedi bu sefer. Güzel. Minyon kaçırmıyoruz. Orayı da ittim. Bir minyon kaldı.
Yıkıma doğru ilerle.
Onu da alırsam.
Barış istiyorsak onu kendimiz getirmeliyiz.
üç K para var. Garen'in cebinde ne var? Ya belki dururum ya. Emin değilim. Bana bir destek gelebilir mi? Master.
Dinlenmek vakit kaybı.
Garen şu an kulede bir düşünüyor olabilir. Çünkü ultisi tutuştur var mı cebinde? Tutuşturu yok Garen'in. Işından almış. Twisted Fate falan da geliyor buraya. Garen bu kadar geride duruyor ya. Yani aha flash attı bir de. Ya çok sağlam info aldı ya da adam çok korkak bir oyuncu yani bilmiyorum.
Geleceğe dair
İkisi de olabilir. Ben totemi atayım.
eğlenmeliyiz.
üç bin altı yüz para.
Yoksa
Hem item hem ayakkabı, ikisini birden alacağız. Ayakkabının tabii küçüğünü alacağız. Bunu al, bunu al, bir de A D çek, yürü. Çok iyi başlangıç gerçekten.
İhtimallere meydan okumazsak başarısızlık kaçınılmaz.
Full item bitirerek başladık. Bakın Garen'le aramda skorsal hiçbir fark yok. dört yüz altın farkı koymuşuz adama. yüzde on altın farkı var arada. Dikkat edin, bu adam burada yok. Hah, ışından atıyor, gözüktü şu an.
Bunu yapmak zorundayım.
O fark da böyle oluşuyor. Karabalta mı aldı o?
Sihir bizi kaosa sürüklüyor.
Göremedim. Çelik yürek, pardon, doğru. Ay çakal. Ama sen çelik yüreği benimle kasamayacaksın ki. Yaklaşsaydı E spamlıyordum. Çelik yürek kasmasın diye.
Kendini hazırla.
Bak üstümde yük var, vermiyorum. Onu almaya çalışıyor, vermiyorum.
Bir hayat.
Lan minyon sen ne yapıyorsun burada? Tamam, çok iyi. Odağımızı bozalım Garen'den. Çok geri duruyor. Pasifini sürekli bozmaya çalışıyorum. Ya bu çelik yüreğin sesi çok rahatsız edici değil mi? Kasamadı yine. Çünkü çelik yürek dolmadan vurdu bu sefer de. Asla kasamıyor çelik yürek yüklerini.
Yapmak zorundayım.
Çok iyi değil mi? Olay budur işte.
Bugünün yok oluşu, geleceğin.
Ne yapıyor? Erik yiyor. Bunu yesene. Pasifin bozulsun bir. Kayn sanki burada. Yanlış görmediysem duvara yürüdü. Sanki. Arkayı çalın. Şeyi totemleyeceğim. Buradan geliyor gelirse.
Bir hayat her şeyi değiştirebilir.
Çok çok geride duruyor. O ilk başta iyi dövüyordum adamı. Çok fazla geride durunca pek dövemedim. Gel gel. Aa, araba kaçırdım. Çok mutsuz oldum şu an ya.
Yıkıma doğru ilerliyoruz.
O kadar para savaşı veriyoruz. Bir Kayserili olarak rahatsız oldum. Kaçmasın o. Vermeyeceğim. Garen'e minyon yok. Tabi alır da.
Bugünün yok oluşu.
Bu arada öyle minyon yok diye bir şey yok. Tamam. Bu dondurmamı engelliyor. Doğru doğru oynuyor yani, yanlış değil. Müsaade etmiyor dondurma şey yapmamı ama adamın çelik yürek yüklerine bakalım. Sıfır. Niye? Daha bana bir tane bile çelik yüreği varken vuramadı yani. Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Adamda sıfır çelik yürek arkadaşlar.
Önemli olan bilim değil.
Aldığı eşyadan kazandığı değer sıfır şu anda. Öyle duruyor sadece yani. Üzerimde yük açılıyor ama ben uzaklaşmış oluyorum o noktada da. Çelik yürek bence Garen tarafından çok hatalı bir karardı bu oyunda. Yani Garen için kötü bir item değil ama bu oyunda çok hatalı. Vermeyeceğiz o yükleri. Bu da adamın itemden aldığı faydayı çok çok azaltıp ileri oyunda bir tane kasacak şu an ya.
Eskiden yıldızların bile ötesi.
Bir tane kastı. Az önce ilk yükünü kastı arkadaşlar adam. Üzüldüm. <laughs> Adama ilk çelik yürek yükünü verdik. Garen de muhtemelen garibim çok mutludur ya ilk yükünü aldığı için. Şöyle ara ara vuracağım.
Ama yani flash'ı attım. Leona benimle beraber kule altına geldi. Oh my god, bu nasıl domates çorbası? Yoksa bence alırlar ha. Oo. Al tam tam eridi bitti bile o kalkan. Tamam helal. Lan yoksa olmaz ya o iş. O kadar da değil. Yani aslında adamın zırh büyü direnci de yok ama can satın aldı bayağı bir. Ee, çok iyi bu arada ya. Ayakkabı artı. Lan yoğumu aynı anda bitiyor diye düşünmüştüm. Kaç para eksiğim kaldı yoğumuya?
Bizi kaosa sürüklüyor.
Ayakkabımızı alalım ama. Yürümez eksiğimiz zaten var. Çok rahat yaklaşıyor Garen bana karşı. Garen'in ayakkabısı ne? Küçük ayakkabı. Güzel. Ee, Ejder bir dakikaya geliyor. Tamam.
İhtimallere meydan okuması.
Ama yani silence yiyorum. Üzerine stun yiyorum. Asla skill atamıyorum. Ve canları gördünüz mü? Kayn'ın canı da bir, Garen'in canı da bir. İçeriye yakıncı moda geçebildim. Ama Q'yu vuramadım. Q'yu vursam ikisi de ölecek Q'ma. Ha bu arada tabii üç kişi aşağıda uğraştıklarından dolayı bizimkiler de yarmış. Helal olsun. Eee Youmu'yu çek ya. Leona, Leona'ya da gerçekten helal olsun. Arkadaşlar rakibin on üç skor var. on ikisinde adam parmağı var. Lan sen mi girdin ona? Kuleye gidecektim. Kulede gitti. Leona inanılmaz aktif oynuyor. Rakibin bütün skorlarını aldırmış. Harbiden. Leona'sı, Leona'sı ne yaparlar acaba adamlar? Hiçbir şey yapmazlar. Temizleyelim burayı. Baron giriliyor. Girelim. Yani bir nevi biliyorlar bu arada. Ama bitirdik bile neredeyse. Güzel. Tamam. Çok güzel. Garen'i görüyorsunuz değil mi? Varıyla yoğuyla yapışıyor üzerime ha deli. Oo! Headshot. Kafasını vurdum.
Tek başıma da olsam yoldan şaşmayacağım.
Çok iyiydi be.
Sana gıcığım oğlum. Çalma lan T F. Tutuştur ölecekti zaten o. Neyse. Of.
Merhamet
Tamam. Çok fena vurdum Vayne'e ha.
bizi kaosa sürüklüyor.
Bu arada hasarım inanılmaz yükselmiş. Karşımızdaki adam Garen olduğu için anlamamıştım. Bir de hiç savaş da yapmadık adam gibi. İlk fight'tan bu kadar yüksek damage'le girmemiz çok keyifli oldu benim için.
Etki yarat.
Kayn gördüm.
Önemli olan
Çok güzel. Ejder. Ejder de bizim. Mu- muazzam, muazzam.
yerde kal. Yoksa çok kötü olur.
Muazzam. Son fısıltıyı çek kanka. Bunu da açalım gitsin. Koş şimdi. Güzel toparladık ya. Rakipte Kayn biraz kasmış durumda.
Çekicim nedense daha ağır.
Zaten Kayn Leon'a duoladılar ya. Her yeri gezdiler. Belki duolardır da zaten. Çok çok beraber oynuyorlardı.
Her şeyi değiştir.
Öl. Ölür diye ittirmeyi attım. Aslında Ahri gibi bir şampiyona o ittirme skillini garanti öleceği bir pozisyon olmadan atmamak lazım. Ama garanti öleceğini düşünüyordum. Ölmemesine de hayretler içerisinde şaşırmış durumdayım bu arada.
Eski
Kayn çok kasmış durumda ya. Kayn harbiden kasık abi. Baksanıza adamın dört item var yani. Oh. Kayn beni öldürdükten sonra üç kill daha aldı abi. Sonra öldü.
Kıma doğru ilerliyor.
Tüm takımı katledecekti yani. Şu an tüm takım bir tur öldü. Biraz kötü haber yani. Verecek mi stun ona? Veremedi.
Gelecek şaibeliyse cevabı.
Stun'ı verebilseydi ben üstüne patlatacaktım adamı. Leona burada. Leona'nın olduğu yerden tırsıyorum abi. Çünkü adam çok iyi fokus atıyor.
Çekicim nedense daha ağır.
Çok çok yani öyle bir kitliyor ki gerçekten. Ömürlük ya. Totemledi burayı. Oo. Ya kardeşim bırak bırak bir kere de bir flash flash atma bari be. Her yerden çıkıyorsun be. Aşağıda olay var. Maokai bir canıyla oraya girmeseydi abi keşke. Ulti attı kaçtı. Ulti atmasa belki bir şey denerdim de. Ulti attıktan sonra zorlamaya gerek yok. Şurayı ittir. Adamlar her yer, her yerden ittirdiler. Her yerden yani.
Bizi kaosa sürüklüyor.
Çok istiyor onu, farkındayım.
Yine Leona. Bırak bırak. Oğlum bırak peşimi, ne rahatsız ediyorsun ya. Aa. Asla bitmiyor adamın kitle kontrolü cebinde. Geri dönelim mi bir? Uf.
Son yolum.
Çok iyi ittirdim ama ya. Çok zamanla ittirdim. Tam içime girecekken ittirdim. Ultiyi atamadı kitle kontrole girdiği için. Oo. Manyak bir kitle kontrol oyunu arkadaşlar. Herkes birbirine sürekli kitle kontrol uyguluyor. Q S S alacağım. Biraz canımız eksik çıktık da fight var.
Eskiden bile ötesini
Muh! Nefessiz kaldım. Nefessiz. Gerçekten tüm süre boyunca nefesimi tuttum. Çık. Kayn doğdu şu an. Koşuyor şu an üstümüze. Koşuyor. Bak bak bak. O ona girecek. Onu kesecek. Ne kadar fazla hasar çıkartıyor görüyor musunuz? Kana susamış bir şekilde koşuyor. Kill arıyor. Şu an bana bile koşabilir oradan yani. Bir de manyak hızlı duvarlardan yürüyor falan. Kabus o adam şu anda.
Gelecek şaibeliyse
Buraları azıcık keselim, para olsun. Ejder diyorlar. Gidelim abi. Biraz can eksik ama gideriz ya.
ihtimallere meydan okumakla başarılı.
Tamam çık. Bırak beni be. Kayn'ı görüyorum. Oho! Kaç. Uf of of. O ikisini de vurdum orada. Hem Vayne'i vurdum hem Ahri'yi vurdum. Senin kankalar yok biliyorsun değil mi? Farkındasın inşallah. He? Arkada çünkü onları gümlettim. Sen her şeyinle bana saldırırken o arada. Oy! Q S S de basmayı unuttum orada da. Aa, Master Yi de oyun bitirmiş. Oğlum ne oyundu lan? Acayip bir kitle kontrol üzerine kitle kontrol nokta com nokta tr videonun bir buçuk dakikası falan kitle kontroldeydim arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum da. Güzel oyun ha.
Bu şekilde de küme atlamış bulunmaktayız. Zümrüt dörtten Zümrüt üçe atlamış bulunuyoruz. M V P'miz Mokokai. Mokokai iyi, iyi oynadı bu arada. iki üç tane fight'te bizle oynamadı. O biraz sorun yaşattı ama zaten ya kırk beş yirmi dokuz skorda görüyorsunuz hayvani bir fark var ama savaşlar yine de eşit geçiyordu. Bunun sebebi de bizim biraz eksikliğimizdi yani. Bir de Leona'nın harbiden Leona'nın eline koluna sağlık buradan. Olur da bir şekilde izlerse selamlarımı iletiyorum. Çok iyiydin gerçekten. Ee, bir sonrakinde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.